Vesaik mukabili ihracat, ithalatçı ve ihracatçı arasında gerçekleştirilen ticaret sözleşmesine dayanarak ihracatçının malzemeyi ithalatçıya sevk etmesi, ithalatçının bulunduğu ülkede malzemeleri teslim alabilmesi için gerekli belgeleri alabilmek için ihracatçıya ödeme yaparak bu işlemi sonlandırması anlamına gelir. İhracatçı ihracatını gerçekleştirir, belgelerini hazırlar, ithalatçı tarafa ödemesini yapmasını ve belgeleri kendisine teslim edilmesi konusunda bilgilendirir. İthalatçı taraf bu belgeler karşılığında ödemeyi gerçekleştirdikten sonra ihracatçı taraftan belgeleri kendine sevk etmesini talep eder. İhracatçı taraf ödemeyi aldıktan sonra belgelerini sevk eder ve ithalatçı gerekli işlemleri gerçekleştirerek malı kendi bünyesine çeker. Artık mal tamamen onun olur. Bu noktada ihracatçı ithalatçıya yüklemeyi gerçekleştirdiği ve yüklemeye istinaden oluşturulan resmi evrakları ibraz etmekle mükelleftir. Bu konşimento ya da taşıma semeresi karayolu için olabilir. Gümrük beyannamesi görüntüsü olabilir. ATR varsa ya da menşei varsa onun görüntüsü olabilir. Bu görüntüleri blok halinde göndermeli. Kendisinden parayı tahsil ettikten sonra da orijinal evrakları şartnamede, satış sözleşmesinde istenilen şartnameye uygun olarak ithalatçıya teslim etmelidir.